Herkese merhabalar. Eskişehir Gençlik Merkezi'nden Merve ben. Gençlik lideri, lideri olarak görev almaktayım. E, biliyorsunuz daha önce Gözde liderim ve Fatma liderim ahilik konusu üzerine bir kırmızı koltuk gösterisi gerçekleştirmişti, söyleşisi gerçekleştirmişti. E, bizler de bugün Eskişehir Gençlik Merkezimizde görev yapan üniversite öğrencisi, öğrenci stajyerlerimizle bir sohbet gerçekleştireceğiz. Öncelikle hoş geldiniz. Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii önce ben başlayayım isterseniz.
Tabii ki.
Ee, ben Emel Sökmen, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümünde okumaktayım. Dördüncü sınıfım. Ee, staj için buraya geldim. Ee, Cumhurbaşkanlığı'nın başlatmış olduğu bir proje vardı, Staj Seferberliği adı altında. İnsan Kaynakları Ofisi de bunu destekliyordu. Biz de başvurduk. Hiç gelebileceğini tahmin etmemiştim ama dua etmiştim inşallah gelir diye. Geldi. Ee, ilk teklifim Sosyal Sigortalar Kurumu'ndan gelmişti. Fakat Burdur'da geldiği için kabul edememiştim. Ee, daha sonra bana e, Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan geldi. O da Burdur'da gelmişti. Fakat arayıp Eskişehir'e aldırdım. Yardımcı oldular bu konuda sağ olsunlar. Ee, daha sonra ben il müdürlüğüne gittim ve evime yakın olan bir gençlik merkezine vermek istediler. Gençlik merkezlerinde sosyal hizmet bölümünün e, daha uygulanabilir olduğunu düşündükleri için bizi buraya yönlendirdiler. E, sosyal hizmetle e, bağlantısı da Gençlik Merkezi'nin. Gençlik Merkezi'nin biraz S T K, e, sivil toplum kuruluşu mantığında çalışması e, idi. E, bu sebeple burada bulunmaktan da mutluyum aslında. E, çünkü gerçekten ilişkiliymiş bölümümüzle. E, yaptığınız etkinlikleri, e, yaptığınız ziyaretleri öğrenince de çok mutlu oldum buraya geldiğimden dolayı. E, çevremizde de sosyal hizmetin e, aslında önemini e, anlıyoruz. Fakat e, daha sonra e, inşallah anlatırız. E, arkadaşım tanıtsın kendini.
Tabii ki. Seni dinliyoruz.
Eee, Benim adım da Ayça Yarar. Eee, İstanbul'da okuyorum. İstanbul Medeniyet Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü. Dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aslen e, Kütahya'da yaşıyorum. Artvin doğumluyum. dört yaşında beş yaşında Kütahya'ya taşındık. Babam Kütahyalı. E, stajımı Es- Eskişehir'de yapıyorum. Bu da pandemiden dolayı e, İnsan Kaynakları Ofisi'nin başlattığı staj seferberliği programına başvurmam üzerine beş tane şehir yazma hakkımız vardı. üç tane şehir yazdım ben. Bana teklif Eskişehir'den geldi. İlk baş hani bekledim mesafe olmasın, uzaklık olmasın diye bekledim. Sonra zaten bir haftada onaylanma süreci vardı, yoksa gidiyordu. En son onayladım. Geldim, bir aylık bir stajımız burada. Son haftamızdayız. Bu hafta son hafta. Üzülüyoruz <laughs> e, bitmesine.
Bizler de izliyoruz.
E, Onun dışında şu an burada staj yapıyoruz. Öyle yani.
Peki, teşekkür ediyorum. Sizleri tanımak bizim için çok güzel. İkiniz de sosyal hizmet okuyorsunuz. Ee, ben sizin bölümle ilgili değerlendirmelerinizi veya varsa hedefleriniz, bunları öğrenebilir miyim? Emel, ilk baş senden başlayalım yine.
Teşekkürler. Eee, sosyal hizmeti e, kazanmak istiyordum ben zaten ilk üniversiteye girdiğimde. Sosyal hizmet için üniversiteye çalışıyordum, üniversite sınavında daha doğrusu. İlk ikinci senemde kazandım ben, mezuna kalmıştım. İlk öğrendiğimde çok sevinmiştim. Çünkü düşünüyordum ki ben insanlara yardım etmek istiyorum. Bir e, yararım dokunsun, ne bileyim bir ben onlara dokunabileyim. Ama bunun için maddi gücüm yoktu. Ee, bu sebeple dedim ki ben bunu nasıl yapabilirim? Yani insanlara nasıl dokunabilirim? Sosyal hizmet mesleğini keşfettim. E, daha sonra işte dediğim gibi onun için çalışmaya başladım. E, çabaladım. E, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ni kazandım. Tamamen hiç beklemediğim bir zamanda. Çok iyi oldu, çok sevinmiştim. Sosyal hizmet mesleği birey, aile, grup, e, toplumlara psikososyal destek sağlayıp birey boyutunda kişilerin iyilik halini geliştirmeyi hedefleyen, e, ayrıca ailelerin içinde bulunduğu dinamiklere uygun bir şekilde hareket eden, çeşitli kuramlar çerçevesinde ve insan davranış boyutunu da ele alarak e, ilerleyen bir bilim, sosyal hizmet. Bu sebeple e, insanlara e, o dokunuşu, e, o hissiyatı vermesi e, beni en çok etkilemişti sosyal hizmette. Eskişehir'de de sosyal hizmetin önemini aslında anlıyorum. Çünkü bulunduğum mahalle Şirintepe Mahallesi. E, daha çok e, Roman, Kürt, e, çeşitli ülkelerden, evet ülkelerden gelen göçmen grupların da bulunduğu bir mahalle olduğu için e, anlayabiliyorum yani hani onların sorunları nedir?
Evet. Karmaşık kültürler var.
Bu benim e, sosyal hizmet okumamdan kaynaklı. Çünkü bana bir dünya görüşü kazandırdığına inanıyorum sosyal hizmetin. Bu sebeple e, onları da gördükçe e, nasıl e, toplum boyutunda da bireyden başlayarak fayda sağlayabileceğimi de düşünmekteyim. Bu çerçevede politikalar nasıl geliştirilebilir? E, bunları da az çok hukuki temellere de dayandırarak öğrenmiştik derslerimizde. E, bu sebeple e, devam etmekteyim. Çok da memnunum sosyal hizmet okumaktan. İnşallah bitireceğim.
İnşallah.
Sosyal hizmet uzmanı olmayı hedefliyoruz. E, İnşallah.
İnşallah her şey gönlünce olsun.
Çok teşekkürler. Ayça arkadaşım devam etsin.
Ayça, senin düşüncelerini alalım, değerlendirmelerini, varsa hedeflerini.
Benim bu bölüme geliş sürecim, biz e, İkimiz de doksan sekizliyiz. iki bin on altı lise çıkışlıyız, mezunuyuz. Bir sene de mezuna kaldım. Ee, benim asıl hedefim psikoloji bölümüydü. Mezuna kaldığımda psikoloji bölümü olmadı. Araştırdım. Sosyal hizmeti ben zaten tercih senemde fark ettim böyle bir bölüm olduğunu. Açıkçası öncesinde çok bilmiyordum, duyuyordum falan ama hiçbir zaman araştırmamıştım. Sosyal hizmete baktım, sosyoloji oluyordu. Sosyal hizmete daha uygun olduğunu düşündüm. Psikoloji bölümüyle de birebir olmasa da ortak alanları var. Yine işleyiş şeklinde. Sosyal hizmeti yazdım. Ee, açıkçası o zamanlar tercih dönemimde kafam çok karışıktı. Hani gelecek kaygısı da, da var bunun içinde. Hangi bölümün iş imkanları daha fazla, ataması K P S S, zaten K P S S kaçınılmaz bir gerçek. Ha, o zamanki atamalara baktım. Bizim senemizde atamalarımız yüksek değildi. elli beş puanla da atama oluyordu. Ee, daha önü açık bir meslek olarak gördüm. Ee, garanti almak için de ben son tercihlerime, e, yarısına sosyal hizmet yazdım. Türkiye'nin her bir yanına yazmıştım. Yarısına da iktisat yazmıştım. İktisat gelmemesi için dua ettim. Çünkü hani iktisat biliyorsunuzdur, matematik ağırlıklı bir bölüm.
Evet.
Bizim bölümümüzde hani eşit, aynen.
Biraz daha sayısal.
Bizim bölümümüzde eşit ağırlık bölümü. Sözele daha yatkınım ben. Hani tamam matematik kimisi sever. Hani ben zorunlu olduğum için çözüyordum matematiği. Yani severek çözdüğüm bir ders değildi. O yüzden ya sosyal hizmeti tercih ettim. Ee, üçüncü tercihim gelmişti. İlk iki tercih ölü tercih yapmıştım. Bunu da mezunlar, lise öğrencileri bilir ölü tercihin ne demek olduğunu. Gelmeyeceği halde denedim şansımı. İlk tercihim gelmiş gibi oldu. İlk baş İstanbul Medeniyeti yazmıştım. Ee, sosyal hizmet bölümünü ben gittikten sonra, derslere girdikten sonra, bilgi edindik, edindikten sonra daha çok sevmeye başladım. Ee, sosyal hizmet, e, Türkiye'de aslında tamamıyla bilinen bir bölüm değil. Mesela yoldan geçen insanlar hani ne okuyorsun kızım diye sorduklarında özellikle yaşlılarımız, e, aynen hani sosyal hizmet deyince ha güzelmiş, iyi iyi ama hani bilmediklerine eminim.
E, ne olacaksın şimdi?
Ya da mesela konuşma yaptığımızda sosyal hizmet bölümü hakkında hani ha çocuk esirgemede mi çalışacaksın? E, bilindik sadece. Genelde insanlar ne biliyorsa o şekilde yorumluyor. Aslında ilgi alanlarının yani sosyal hizmet uzmanının çalışabileceği yerleri çoğu kişi bilmiyor. Çünkü daha değerinin Türkiye'de anlaşıldığını düşünmüyorum. Ya da gerçekten tanındığını düşünmüyorum. Zaten bin dokuz yüz altmış bir yılında bizim, e, Türkiye'de üniversitesi kuruldu bu bölümün. Sosyal hizmetin anlamına gelirsem, hani tanımına gelirsem, sosyal hizmet, e, belirli bir disiplin çerçevesinde grup, aile, birey, e, toplumların sosyal işlevselliğini, e, ve toplumun refah düzeyini arttırmaya yönelik, e, çalışmalar yapan bir bilimdir, bilim dalıdır. E, aynı şekilde sosyal işlevsellik derken de, e, sosyal ilişkilerin sürdürebilmesi için olanaklar tanınan, olanaklar tanımak anlamına geliyor sosyal işlevsellikte.
Ee, bizim mesela sosyal hizmet denince bizim ilgi alanlarımız, ilgilendiğimiz kısım toplumun dezavantajlı gruplarıdır. Toplumun do- e, dezavantajlı grupları da e, kadın, aile, kadın, çocuk, e, yoksul, engelli, yaşlı, göçmen ve mülteciler. Bunlar bizim hani ilgilendiğimiz konular tamamıyla. E, aynı şekilde de şey demek istiyorum. Canlının olduğu her yerde zaten sosyal hizmet olmak zorundadır. Hani kaçınılmazdır bu.
Evet.
Ve gittikçe de ben aslında sosyal hizmetin değerinin anlaşıldığını da düşünüyorum. Yavaş yavaş da olsa bu bölüm tanınıyor ve ihtiyaç duyulan bir bölüm. Hani çünkü her meslek alanının farklı şeyleri vardır. Bizim de aslında karıştırılıyor. Psikolojiyle, sosyal hizmetle, sosyolojinin. Bunların şeyleri karıştırılıyor aslında ama sosyal hizmetin kesin sınırları var. Hani bir insan ona o mesleği tanıdıkça kesin sınırları da gözle görülüyor. Ve hani yapabileceğimi de düşünüyorum. İlk baş ben gerilmiştim. Hani herkes zaten hayallerinde bir şeyler vardır. Gerginlik vardır. Yapabilme korkusu falan.
Kaygı aslında.
Aynen, kaygı vardır. E, şey anlamına da bakarsam evet, her bölümün bilgiyle de ölçülebilir bir şey bu. Hani mühendislik olur, bilgisi olur, el yatkınlığı olur. Sosyal hizmette de şöyle bir şey var. Teorik bilgiler önemli, evet. Ama aynı şekilde de ben insanın biraz da mizacının, karakterinin bu bölüme yatkın olması gerektiğini düşünüyorum. Biraz da içsel olarak, kişilik olarak da uyumlu olman gerekiyor. Çünkü hani bu sadece bu bölüm sadece e, şey değil, nasıl desem, maddi ve manevi olarak kazanımları olan bir bölüm. Hani kariyer anlamında bakarsan da bir yere gelebilirsin ama aynı şekilde manevi kazanımlarında olduğu görülüyor. Seçtiğime memnunum, mutluyum. Gelecekte de inşallah bir iş bulabilirsek, hani herkesin iş kaygısı var sonuçta. Hani dört yıl üniversite okuyoruz, bu kolay bir şey değil. Maddi anlamda da hani bir harcamamız var, manevi anlamda da bir harcamamız var.
Tabii.
Severek yazdığım bir bölüm.
Emeğiniz var.
İnşallah iyi olur, hayırlısı olur.
İnşallah sizin için her şey dilediğiniz gibi, e, dilediğiniz gibi olur. Aslında baktığımızda sosyal hizmet bölümüyle Gençlik Merkezi'nde yapmış olduğumuz faaliyetler örtüşüyor. Bizim birçok gönüllü faaliyetimiz var biliyorsunuz. Bunları siz de bu sırada tanıklık ettiniz.
Evet.
E, son olarak size bir soru sormak istiyorum ben. E, siz daha önce buraya gelmeden, staja başlamadan Gençlik Merkezi ailesini biliyor muydunuz? Gençlik Merkezi ailesi diyorum çünkü burada sıcak, samimi bir, samimi bir ortam var. Hepimiz burada aile gibiyiz. Ee, burada kazanımlarınız ne oldu? Burası size neler kattı? Ben bunu öğrenmek istiyorum sizlerden.
Neşe. <laughs> Neşe kattı bize.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Ee, buraya tabii ki gençlik merkezlerini biliyordum. Daha önce de gençlik merkezlerinin kurslarına katılmıştım. Fakat Eskişehir'de değil. Okuduğum Burdur'da, e, okuduğum il olan Burdur'da katılmıştım gençlik merkezi faaliyetlerine.
Hı hı.
Ama Eskişehir Gençlik Merkezi'nin daha e, nüfusuna bağlı olarak da olduğunu düşündüğüm, e, daha aktif gördüm. Çünkü gerçekten e, broşürlerinizi incelediğimde ya da sizin söylemlerinizden yola çıktığımda e, gerçek anlamda uğraştığınızı e, ve m, insanlara faydalı olmaya çabaladığınızı görüyorum. Ağaç dikimi, e, huzurevi ziyaretleri, çocuk evi ziyaretleri, bunlar beni çok etkilemişti. E, okuduğumda, ilk okuduğumda ya da duyduğumda. Burada birçok çocuk var e, ve buraya gelmekten gerçekten mutlular ve ben bunu görebiliyorum. Giriş katta da hatta e, görevlerimiz oluyor bizim.
Evet.
Orada bulunurken e, görüyorum yani çocukların buraya düzenli olarak geldiğini. Sabah dokuzda geliyor çocuk, e, akşam beşte çıkıyor ve <laughs> evet, evet.
Bizimle birlikte çıkıyor genelde.
E, ve kimse buna karışmıyor. Çok rahat davranıyor. Hatta e, ikramlarınız oluyor. E, bu, bu çok iyi.
Elimizden geldiğince.
<laughs> Evet. A- gerçekten de bir aile e, gibisiniz burada. Bana ne kattığına bakarsam da e, gerçekten burada bir aile olmanın, gençlik merkezlerinin e, gerçekten faaliyetler yürüt, e, güzel faaliyetler yürüttüğünü.
Senin bölümünle de alakalı aslında.
E, <laughs> evet, evet, evet. E, ona geleceğim ben de.
Evet.
E, gördüğümde işte e, dedim ki ben burada o zaman aktif olabilirim. Yani staj dönemimde de değil sadece.
Tabii ki.
İstediğim zaman buraya gelip ziyaretlerinize katılabileceğimi öğrendiğimde de çok mutlu oldum. Çünkü e, dediğim gibi huzurevi ziyaretleriniz, çocuk evi ziyaretleriniz, işte ne bileyim farklı kurumlara.
Bizim güne bir iyilik bırak var biliyorsun. Ailelerimize yardımlara gidiyoruz.
Evet. Çok iyi, evet.
Geçen sene e, otuz bir Aralık'ta başlamıştık ilk olarak. Şu an hala devam ediyor. E, yetmiş, yetmişten fazla şu an sanırım aileye yardım götürdük. Bu tamamen bizim aslında bir iki haftalık düşündüğümüz bir programdı ama e, verilen destekler sayesinde biz de hala gitmeye devam ediyoruz ailelerimize.
Evet, güne bir iyilik bırak <laughs> diyerek e, bu tip projeler beni gerçekten gençlik merkezine çekiyor.
Evet.
Gençlerin de aslında buraya gelerek ne kadar aktif olduklarını görebiliyorum. İstediklerini yapabiliyorlar gerçekten. İstediklerinden de kastım e, tabii ki olumlu şeyler. E, ders çalışmak, aktif olmak, e, oyun oynamak, muhabbet etmek, sohbet etmek.
Tabii akro ve zeka oyunlarımız da var. <laughs>
Evet. E, mandala mesela, mandala oyununu ben burada öğrendim. E, çok da güzel bir oyunmuş.
Evet.
E, liderler bize öğretti tabii ki. E, her konuda da bilgileri var. Bu çok iyi bir şey.
Teşekkür ederiz.
E, evet, biz teşekkür ederiz asıl.
Elimizden geldiğince.
Gerçekten gençlere çok olumlu şeyler katıyorsunuz. E, gençlik merkezlerini ben çok sevdim. E, eminim bundan sonraki süreçte de geleceğim. Kendimden eminim yani. Bunu çok sevdim çünkü.
Bizler her zaman bekleriz biliyorsunuz. Kapımız her zaman açık.
Teşekkürler. Sağ olun. <laughs>
Ayça, senin düşüncelerini öğrenebilir miyim?
Gençlik Merkezi, evet, hani Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı olan bir kurum olduğunu biliyordum. Ama hiç yolum düşmedi benim şu zamana kadar. Yani ilk defa zaten burada gördüm. Biliyordum hani böyle gençlik merkezi yerlerinin olduğunu.
İlk burada gördüm. Eee, ve şöyle bir şey mesela kurum denilince kurumda bir soğukluk gelir insana. Kurum hani daha soğuk, daha ciddi bir ortam gibi gelir.
Kamu kurumu deyince. Evet.
Ama burası hem biraz da dinamik yapılı insanların olması, genç liderlerin olması ya da hani yaş grubundan kaynaklı bir sıcaklık da olabilir ya da zaten buranın personelleri de aynı şekilde. Eee, içeride ablalarımız da var mesela.
Tabii herkes öyle gerçekten.
Aynen hani buranın yapısından alakalı bir şey. Ben mesela normalde çok çabuk ısınabilen bir insan değilim. Öncesinde de bir staj programım olmuştu yine. O daha uzun sürmüştü. üç ay sürmüştü. Çıktığımda yine aynı soğukluktaydım ben. Ama mesela burası bir aylık bir programda ben çabu-, çabucak ısınabildim, adapte olabildim. Ve şu an bittiğine de gerçekten ben üzülüyorum. Hani son bir haftamız dolu dolu geçirmeye çalışıyoruz artık son bir haftayı. Biraz da hep şey olur ya çocukken de bir oyun grubu olur. Siz evden kalkmaya, misafirlikten ayrılmaya yakın o grup anlaşır, o çocuklar anlaşır. Onun gibi bir şey oldu. Hani son haftamızda daha da samimi olduk. Ee, buradaki yürütülen faaliyetlerde de zaten sosyal hizmetin hani yine burada da bir şeyini görüyoruz.
Tabii bir kolu burası aslında.
Ee, mesela yaptığınız faaliyetlerde huzurevi ziyareti var. Bu aslında, e, gelişimsel dönemde olan çocukların geçmişle, e, bağlarının kopmaması esas. Bunu güçlendiriyor yani çocuk tarihinden de kopuk büyüme, büyümüyor. En basitinden yaşlı ziyareti oluyor o huzurevinde. Ya nasıl desem, önceki kuşakla sonraki kuşağın bir bağı oluyor.
Birleştiriyoruz.
Çocuklarda bir etkisi, bir kazanımı oluyor. Ya da aynı şekilde fidan dikimine gidiyorsunuz.
Evet.
E, fidan dikiminde de mesela o çocuk çevreye duyarlı bir birey olarak yetişiyor. Yapılan faaliyetler aslında hani gerçekten güzel faaliyetler ya da, e, belli bir aktiviteleriniz var gruplar arasında bisiklet sürme de yapıyorsunuz. Değil mi?
Birçok aktivitemiz var.
Hı, mesela bisiklet sürme olsun ya da dediğim gibi toplu alanda yapılan oyunlar olsun, şeyler olsun.
Aynen.
Bu da çocukların sosyalleşme sürecini hızlandırıyor. Adaptasyon onu hızlandırıyor. Yani nasıl desem? Ee, onlar aslında oyun oynadıklarını ya da şey yap, bir şeyler yaptıklarını sanarlarken aslında karakterlerine de ya da kişiliklerine de fayda dokunan bir kurum burası. Hani bu şekilde aktiviteler görüyorum. Ee, sev, yani burayı da sevdim. Gelecekte planlarımın arasında mesela böyle bir şeyde de çalışmak olabilir, kurumda da çalışmak olabilir. Güzel yani. Severek geliyoruz. Bitmek üzere. Memnunuz.
Çok teşekkür ederiz. Sizleri daha çok burada görmek isteriz. Bu Eskişehir'de olduğunuz müddetçe. Bu keyifli sohbet için Ayça ve Emel'e çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki Kırmızı Koltuk Söyleşisi'nde görüşmek üzere. Hoşça kalın.